Verilenlere göre S bir ile S iki alan oranı nedir? Arkadaşlar özel açı kullanmak için buradan dikinmemiz gerekiyor. Buradan dikinince şurada kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluştu. Soru oran sorduğu için sayı verebilirim. Buraya mesela iki diyeyim. Burası kök iki katı. iki kök iki olacaktır arkadaşlar. Buradaki otuz dereceyi kullanmak için bu sefer buradan dikiniyorum. Özellikle belirtilen kenarlara dikiniyorum ki taban çarpı yüksek bölü iki diye alan yazacağım. Bak burada da otuz altmış doksan üçgeni oluştu. doksanı gören iki kök iki ise otuzu gören yarısı kök iki oldu. Zaten arkadaşlar bu üçgenle bu üçgenin tabanı ortak olduğu için alanına yükseklik etki eder. Yani o zaman biz bu yüksekliğe iki A, bu yüksekliğe denk gelen de kök iki A diyebilirim. Tabanlar aynı olduğu için. Ya da x dersiniz. X çarpı iki bölü iki ile x çarpı kök iki bölü iki oranlarsınız. Aynı şey olur. O zaman soru bize S bir dediği alan D C E üçgen alanı iki A yani. S iki dediği de kök iki A. Oradan gitti A'lar. Cevap iki bölü kök iki oldu. Bu da zaten eşleniyle çarpılırsa pay payda eşlenikle çarpın. iki kök iki bölü ikiden cevabın kök iki olduğunu görebilirsiniz. Verilenlere göre x nedir? Arkadaşlar dikler çok olduğu için, dikler iç içe olduğu için alfa beta yapıyorum. Bakın bu altı sekiz on üçgeni zaten. Alfa doksan, beta desem, beta doksan, alfa, alfa doksan, beta dedik. Bu ikisinin benzer olduğunu gördük. İşte benzer olduğunu gördüğüm üçgenlerin alan oranını dört bölü dokuz diye vermiş. dört bölü dokuz alan oranının kare kökünü alırsam iki bölü üç bize benzerlik oranını verir. Bu ne demektir? Burada doksanı gören onun, bu üçgende doksanı gören altı artı x oranı benzerlik oranıdır. Benzerlik oranı da az önce iki bölü üç olduğunu gördük. Bu bunun beş katı, bu da bunun beş katı olacak. Burası on beş yapar. X de oradan dokuz olur arkadaşlar. Verilenlere göre sarı bölgelerin alanları farkını soruyor. Arkadaşlar daha rahat ifade etmek için bu sarı bölgelere A, B diyelim. Sakın bunu bulmaya çalışmayın çünkü şu D noktasının bulunduğu nokta çok kötü. Ama buraya C dersek temel bir sorumuz vardı hatırlayın. Nerenin alanı belli diyorduk. Değil mi? Bakın A artı C alanının belli olduğunu görüyorsun. Çünkü A artı C'nin tabanını iki kabul etsen şu dört onun yüksekliği oluyor arkadaşlar. O zaman iki çarpı dört bölü iki A artı C'yi verecek.
Oradan A artı C'miz dört oldu. Yine nerenin alanı belli diye düşünürsek şu üçgenin alanı belli. B artı C belli. Neden? Tabanını iki kabul etsen şu iki de yükseklik oluyor arkadaşlar. O zaman B artı C dediğim alanda iki çarpı iki bölü ikiden ikidir. Bunların farkını sorduğu için sen de taraf tarafa çıkarırsan C'ler gider. A ile B'nin farkı kalır. O da iki birim kare yapar. Verilenlere göre taralı A C üçgenin alanı nedir? Bakın arkadaşlar bu üçgen beş on iki on üç üçgeni. Bunu iki türlü yapabilirsiniz. Alan yansımasıyla yapabilirsiniz. Ya da şuradan dikinsek. Neden dikiniyoruz onu söyleyelim. Bu dik de bu dik paralel olacağı için ve bu paralel de burayı ortalayan paralel. Yani taban yapmış olacağız orta tabana. O zaman şu beş orta tabansa tabanımız on olur. bir bölü iki, beş bölü on. Orta taban gördük. O zaman bu üçgende tabanı dört kabul etsen on da yükseklik oluyor. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden cevabımız yirmi yapar. Ancak şunu da yapabilirdiniz. Eğer bu aklınıza gelmezse. Burası on üç ya. beş çarpı on iki bölü ikiden buranın alanı otuz. on üçlük tabana otuz geliyorsa buraya da ne gelecektir? otuz gelecektir. Değil mi? Alan yansıması yapıyorum. C'den bakış atın. on ikilik tabana oran orantı yapın. altmış getiren dörtlük tabana bakın on ikiye altmış getiren dörde ne getirir? Değil mi? Bu bunun üçte biri, bu da bunun üçte biri. yirmi olduğunu alan yansımasıyla da görebilirdiniz. Verilenlere göre S bir ile S iki alan oranı nedir diyor. Arkadaşlar karelerin alanlarını dokuza dört diye vermiş. Karelerin alanı dokuza dört ise kenarları üçe ikidir. Değil mi? Karenin alanı A kare olduğu için. Ee, bir tane pratiğimiz vardı. Öklit soruların içinde çözmüştük. Öklit koldaki oranları tabana karelerle yansıtıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Yani burası dört K'ya dokuz K diye yansıtabilirsiniz. Zaten tabandaki bu oran dörde dokuz ise alan oranı da dokuz A'ya dört A diye yansıyabilir. Soru da bize bunu soruyor zaten. Verilenlere göre öncüllerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar sayı doğrusunda eksi dört ile on bir arasındaki fark on bir birimdir. Yüksekliğe de h dersek on bir çarpı h bölü ikimiz on bir kök altıymış. on birler gitti. H buradan iki kök altı yapar arkadaşlar. H silelim. Burası iki kök altıymış. E, dikten dikindiği için burada öklit de var arkadaşlar. Buraya A desem burası on bir eksi A olur. O zaman h kare yani yirmi dört eşittir. iki kök altının karesi yaptık. A çarpı on bir eksi A. Şimdi A'ya burada değer tutturabilirsiniz ama dikkat edin A'nın iki değeri var.
üç verirsen de tutuyor. üç kere sekiz yirmi dört. sekiz verirsen de tutuyor. sekiz kere üç yirmi dört. Bundan dolayı işte e, öncüler ortaya çıkıyor. Bakın A'ya üç verirseniz eğer, A eğer üç olursa renk değiştireyim. Şöyle. A üç olursa eksi dörtten üç birim sağa doğru giderseniz D'nin koordinatı eksi bir olur. D'nin koordinatı eksi bir olursa zaten üçüncü öncül gider. X'in sayısal değeri bir değil eksi birdir. Değil mi? Ama A'ya sen sekiz verirsen bu kez şurayı silelim. A'ya sekiz verirsen eksi dörtten sekiz birim sağa gidersen burası artı dört olur. O zaman x'in değeri en çok dört olur diyor. Bu doğru oluyor. A B en az kök otuz üçtür diyor. Şimdi buradan sekiz verdiğimiz zaman Pisagor'dan bu büyüyor. Ama az önceki o üç değerini verirsek uzunluk olarak dokuz, yirmi dört daha otuz üç, burası da kök otuz üç olur. Bu da doğru oldu. G E D üçgenin alanı iki birim kare olduğuna göre üçgenin alanı nedir? Şimdi bakın arkadaşlar, kelebek var ama oran yok. Şunu hatırlayın. ÖSYM'nin de çok önemsediği bir detaydır bu. Ağırlık merkezinden ÖSYM paralel çizmeyi çok sever. Ağırlık merkezinin kendi içindeki oran bire iki oran olduğu için buranın evvela bire iki olduğunu göreceksiniz. Yani burası x, şurası kafadan iki x. Daha sonra Thales'ten iki bölü üç, buna da iki m desem burası üç m olacaktır. Bakın burası iki m, bu kısım üç m ama bu değil aslında. Bu kenarı şöyle ikiye bölüyor ya kenar ortayımız. Bu da üç m. Yani şurası altı m olacaktır. Bu da bana cevabı getirir. Çünkü kelebeğim sayısal hale geldi. Bakın kelebeğim iki m'ye altı m bire üç ise bu kenarlar da bire üçtür. Şöyle bu kenarlar da K'ya üç K'dır. Sonrası kolay. Parçalayacağız artık. Bakın şuranın alanı iki ya. Bunu soru vermiş. K'lık tabana iki geliyorsa üç K'ya altı gelecektir. Buradan bakın. N'lik tabana altı geliyorsa değil mi? üç N'ye on sekiz gelecektir. O zaman şurası yirmi dört oldu arkadaşlar. Dikkat edin. Biraz büyük düşünelim. Tümüne geçeceğiz çünkü. B'den bakış atın. X'lik tabana yirmi dört geliyorsa iki x'lik tabana kırk sekiz gelecektir. Burada komple yirmi dört toplarsak altmış, yetmiş iki yapar.
Katlama işleminden sonra B E C, B üssü E C üçgenin alanı şuranın alanı bir olarak vermiş. Bize de tüm alanı soruyor. Arkadaşlar bu üçlük parça buraya geliyor. Burası zaten dört. Katlamada bu parçamız da buraya geliyor. Tabii ki açı da katlanıyor arkadaşlar. O zaman şu tabanda açıortay yansıması yapabiliriz. Buna ben üç x desem şurası dört x olacak. Açıortay yansıması yapıyor bunu. Bu parça da buna eşit olduğu için bu üç x'e burası da üç x oldu. Doğal olarak buraya da x kaldı. Şimdi arkadaşlar şu çizgiler birbirine paralel olduğu için bakın şunla şundan bahsediyorum. Bu taraftaki x'e üç x oranımızı bu tarafa aktarabiliriz. Zaten burada dört olduğu için bire üç bölersek direkt bir ve üç sayıları olur. O zaman şuradan yansıma yapabilirim. Birlik tabana bir geliyorsa üçlük tabana üç geldi arkadaşlar. D'den bakış atın. X'lik tabana dört getiren, dikkat edin, üç x'lik tabana on iki getirecektir. Bu on iki de zaten buradan gelmeydi. Bu da on iki oldu. Toplam alanda yirmi sekiz yapar. Verilenlere göre D B A kaç santimetre karedir? Tehlikeli bir soru arkadaşlar. Sayısal e, açılar da yok. Özel açılar da yok. İkizkenar da yok. O yüzden böyle kalıyor soru aslında. Ama şunu yapabilirsiniz. Mesela buradan kenar ortay çizersek muhteşem üçlü olacağını bildiğim için burası da beş oldu. İşte bakın burası beş. Burası da beş olduğu için bu bize bağlantı kurdurdu. O halde ben buradan dik inersem taban sekiz dört dört diye bölecektir. Buraya bir kalır. Tabii ki dikten dik indiği için öklit de oldu. H kare eşittir bir çarpı dokuzdan dokuz. H buradan üç olur arkadaşlar. H'ımız üç ise bu üçgenin tabanı üç. Yüksekliği de üç olmuş oldu. üç çarpı üç bölü ikiden dokuz bölü iki yapar. Diyor ki başlangıçtaki kağıdın alanının Ömer'in en son düzleştirdiği kağıdın alanına oranı nedir? Ee, aşamalı bir soru, dikkatli olun arkadaşlar. Kağıt ilk önce A D F üçgeni, sonra B E D, sonra da C F E kısmını katlıyor. Şimdi arkadaşlar e, biz burada peş peşe katlayıp kestiği zaman işlemin tam tersini yapacağız. Yani ilk önce ben C F E kısmını açacağım. Sonra B E D kısmını, en sonunda bunu açıp şekli eski haline getireceğiz. Tabi eski haline getirirken mesela kağıdın şu kısmını atıyor. Ben bunu siyahla tarayacağım. Bunlar yok olan kısım. Çünkü burayı atıyor. Burası yok. Ama varmış gibi düşüneceğiz. Sadece orayı almayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu üçgeni alacağız. Şu en son bu katlanmıştı. Bunun simetrisini ben buraya aldım. Şöyle.
Şu şekilde. Tabi buradaki diklik de katlanıyor. Bu diklik katlandığı zaman buradaki karanlık kısım da şuraya geldi. Bunlar olmayan kısım. Bu halini açtık. Daha sonra B E D kısmı. B E D kısmı neresiydi? Şu üçgende. O zaman demek ki şuradaki üçgeni bu tarafa doğru simetrisini alacağım arkadaşlar. Tabi ben simetri alınca buradaki dik de buraya geliyor. Diki de simetrisini alın. Bakın karanlık kısmı da simetrisini alıyorsun. O zaman burası karanlık oldu. O taradığım kısımlar arkadaşlar e, olmayan kısımlar, atılan kısımlar. Daha sonra üstteki en son şu A D F kısmını açıyorum. Bu tarafa doğru şöyle açtım. Tabii ki karanlık kısmı da simetrisini alacak. Burası da böyle oldu. Bakın siyah kısımları görmezseniz şurada küçük parça kaldı. Bu küçük parçanın düştüğünü söylüyor soru. O zaman geriye sadece bu üçgen kaldı arkadaşlar. Şimdi bakın alan yansıması yapacağım artık. Buna A desem burası da A. Çünkü tam ortadan katlanıyor. Ha, bu arada bunların da hemen eşkenar üçgen olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü bu açı buraya, bu açı buraya, bu açı da buraya geliyor. Birbirlerinin üzerine geliyorlar. O zaman bunlar mecburen hep altmış olmak zorunda. Bu da öyle. Bakın bu açı bunun üzerine geliyor. Bu açı da bunun üzerine geliyor. Bunlar da altmış oldu. Buradaki üçgenlerin her biri eşkenar üçgen. O yüzden bu dikimiz de tabanı ikiye bölecektir. Bu da öyle. Bu da iki A. O zaman bu da A A oldu. Bunlar da şöyle A A yapar. Hep dikler ikiye böldüğü için. O zaman geriye kalan üç A oluyor arkadaşlar. Bunların her birinin alanı iki A demek ki. Bunların her birinin alanı iki A. iki, dört, altı, sekiz A da tamam oldu. Eski haliyle geriye kalan halinin oranını soruyor. Pardon, cevap sekiz bölü üç yapar. Dikdörtgen kağıt arkadaşlar. A ve C köşeleri dikey simetri ekseni boyunca katlanıyor. Şunun boyunca katlanıyor. Bakın şu simetri ekseniymiş. Bunu söylüyor. Buradaki üçgenleri de katlayınca dikey simetri eksenini üzerine A ve C noktaları geliyor. Yani eski halini düşünürsek arkadaşlar, bu eskiden buradaydı. Bu eskiden buradaydı. Bu eskiden burada. Bu da eskiden buradaydı. Bakın e, dikey simetri ekseni dediği için şunlar diktir. O zaman buralar hep kırk beş kırk beş olur. E, bu da doksan olduğu için demek ki bu da kırk beş kırk beş oldu. Şöyle. Aynısı burada da geçerli. Bakın burada doksan. Katlandığı için buralar kırk beş kırk beş oldu. O zaman bunlar özdeş ikizkenar dik üçgenlermiş. Çünkü şurada dikey simetri ekseni olduğu için bunlar birbirine eşittir. O halde ben buraya A desem, bura A artı iki, bu da A artı iki oldu. Burası da A artı iki. Burası da A artı iki oldu. İkizkenar dik üçgen olduğu için burası A artı iki olması için şu kısmın A olması gerekir. Bu da A oldu.
Burası da A artı iki oldu. O zaman ikizkenar dik üçgenlerden birinin alanı A artı iki çarpı A artı iki bölü iki. Yazamadım. Hı. A artı iki çarpı A artı iki bölü iki. Bundan da iki tane var. Çarpı iki dersek işte bu alan kırk dokuz diye verilmiş soru tarafından. Bölü ikiler gitti. Burası A artı ikinin karesi yaptı. kırk dokuz ise A artı ikimiz yedi birim oldu. A'nın hemen beş birim olduğunu görebilirsiniz. O zaman A yerine beş yazarsak şurası yedi, yedi, on dört oldu. Burası da on iki oldu. O halde dikdörtgen alanı on dört çarpı on ikiden de yüz altmış sekiz yapar. Evet, bakın A B C üçgeni D E ve F K parçalarıyla ayrı paralel parçalarla ikiye bölünmüş. Buradaki oranı sayısı olarak vermiş. M'e. Burası dört M. O zaman buradaki talesimiz dört bölü beş. Bu bizim benzerlik oranımız. Bunun karesini alırsak on altı bölü yirmi beş. Bu da alan oranı olur. Yani burası on altı A ise tamamı yirmi beş A. Buraya da dokuz A kalır. Soru bize bu yeşil bölgenin alanlarını aynı söylüyor. O zaman burada dokuz A ise burası da dokuz A'ymış. O zaman buraya da on altı A kalır. Tekrar e, Thales yazalım ama tersten yazıyor. Bu sefer on altı, şey dokuz A'ya yirmi beş A, dokuz bölü yirmi beş alttaki Thales'in alan oranı. Bunun karekökünü alırsanız dokuz bölü yirmi beşin üç bölü beş bizim benzerlik oranımız olur. O zaman burası üç M ise tamamı beş M diyeceğiz. Buraya da ne kalır? iki M kalır. Bize zaten bunu soruyor. A F'miz üç M, F B'miz de iki M oldu. Evet, A B C'de karesi köşegen boyunca kes, kesilip oradaki oluşan iki dik üçgen şekil ikideki gibi birleştiriliyor arkadaşlar. Bakın değişmeyen kavramları göstereceğim. Karenin kenarı üç ise şu kısım da üçtür. Buraya iki kalır. Bu da karenin kenarı olduğu için burası da üçtür. İkisi burada. Buraya bir kaldı. O zaman burası da iki olur. Sileyim, tekrar yazayım. Bakın buranın az önce iki, bir, iki olduğunu bulduk. Şu açılar da tabii ki kırk beş kırk beştir arkadaşlar. Buralar doksan. Bunlar hep doksan. O zaman bu da kırk beş. Bu da kırk beş. Makastan bu da kırk beş. Bunlar da kırk beş. Bu da kırk beş. Bu da kırk beş. Yani gördüğümüz üçgenlerin hepsi kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni. Tüm kırk beşleri yazmayalım. O halde burası ikidir. Burası ikidir. Değil mi? Şurası üçtür arkadaşlar. Şu kenar komple. Buralara bir bir kaldı şöyle. Soru bize neyi soruyor? Boyalı bölgenin alanı soruyor. E, kabaca düşünelim arkadaşlar. Nerenin alanı belli diye düşünürsem bakın şu üçgenin alanından ben şu kenarlar iki iki olan ikizkenar dik üçgenleri çıkarırsam geriye taralı bölge kalır. Burada da arkadaşlar büyük bir ikizkenar dik üçgendir. Hipotenüsü beş ise kolları beş bölü kök iki.
beş bölü kök iki olur. O zaman alan yazıyorum. beş bölü kök iki çarpı beş bölü kök iki bölü iki bizim ikizkenar büyük dik üçgenin alanı. Eksi bu üçgen alanı iki çarpı iki bölü iki. Diğer üçgen alanı da özdeş olduğu için o da iki çarpı iki bölü iki. Şurası ne yaptı arkadaşlar? yirmi beş bölü iki yaptı. Bir daha ikiye bölersek yirmi beş bölü dört olur. Bunlar da iki, iki, dört yapar. İşte, e, payda eşlerseniz on altı. yirmi beşten de on altı çıkarırsanız dokuz bölü dört kalır. Arkadaşlar bir A B C üçgeninde büyükçe çizelim şöyle. A B C üçgeninin B C kenar üzerinde herhangi bir D noktası alınarak şu A B D ve A D C üçgenleri oluşturuyor. G bir noktası soldaki üçgenin, G iki noktası da sağdaki üçgenin ağırlık merkezleri. İşte bakın bunların birleşmesiyle G bir D G iki üçgeni oluşuyor. A B C ile bu üçgenin alan oranı soruyor. Şimdi arkadaşlar şu kenar ortayı çizdiğim zaman burası da bire iki idi. Bu üçgenin G iki noktasından kenar ortayı çizdiğim zaman burası da K'ya iki K olduğu için bakın hemen şu çizginin paralelliği garanti olur arkadaşlar. Bir çizgi her iki kenara aynı oranı yapıyorsa paralelliği garantidir. O zaman burası da T'ye atıyorum iki T diye aktarılabilir. Paralel çünkü bir taraftaki oranı diğer tarafa aktarabiliyordu ya. Onları aktardık arkadaşlar. E, oranlar da çıktığına göre alan yansımasını başlatabilirim. Alan yansıması yapacağım. Mesela buna A desem şuraya iki A olur ama şuradan baktığınız zaman iki K'ya üç geliyor. İsterseniz bunu baştan genişleterek verelim. iki A'ya dört A diye genişletelim. Oranlar daha rahat olsun diye yaptık sadece. O zaman iki K tabanına altı geliyorsa K'ya üç A gelir. Bakın rasyonellikten kurtulduk en azından. Şuradan bakın arkadaşlar. Bu yuvarlak yuvarlak. Şuraya dokuz A geldi. Burası da dokuz A oldu. Aynı işlemleri buradan yapalım. Buna iki B diyelim. Burası dört B. Buradan baktım. T'ye iki B geliyorsa iki T'ye dört B gelir. Buradan iki M ve M'ye bakın. iki M'ye altı getiren M'ye üç getirir. A'dan bakın çift çizgilere. Şu çift çizgiye dokuz. Şunu A demişim, onu B diye düzelteyim. Hı. Bu çift çizgiye dokuz B geliyorsa burası da dokuz B oldu. Buradan da cevap geldi zaten. E, A B C üçgen alanı e, dokuz, dokuz, on sekiz. on sekiz A artı on sekiz B oldu. on sekiz parantezde A artı B diyelim. E, burada oluşan üçgende iki A artı iki B. iki parantezde A artı B diyelim. Taraf tarafa bölersek oranın dokuz olduğunu görebilirsiniz.
Taralı alan toplamı nedir? Bu zaten üç, dört, beş üçgenden buraların beş birimi olduğu aşikar. Şimdi nerenin alanı belli diye düşünürseniz bu üçgen belli. üç, dört, beş üçgenin alanı. Aslında şurası da belli ama bunlara geçiş biraz problem. Mesela buranın alanı altıdır. üç çarpı dört bölü ikiden. Şu dik üçgen de iki çarpı on iki bölü ikiden de on ikidir. Bunlarda sorun yok. Sorun diğerlerinde. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Parçalayabilirsiniz. Çünkü oran var. Bunu çizersem D'den bakın. dörtlük tabana altı geliyorsa sekizlik tabana on iki gelir. Ee, C noktasından bakın arkadaşlar. beşlik tabana C'den bakarsanız on iki geliyorsa beşlik tabana yine on iki gelir. Bu kez şuradan parçalayacağım. B F'ye bakın. F noktasından bakış atıyorum. beş tabanına altı geliyorsa yine beş tabanına altı gelecektir. Şuradan. Son olarak B'den bakıyorum. Üçlük tabana altı geliyorsa ikilik tabana dört gelecektir. O zaman taralı alanım on iki, yirmi dört, otuz altı, on daha kırk altı oldu. Bu soru şöyle de çözülebilirdi. Onu da söyleyeyim. Sinüs alanından da yapılabilirdi. Şu dik üçgenimiz zaten on iki. Onda problem yok. Bakın burası beş beş olduğu için bu açının sinüsüyle arkadaşlar bu açının sinüsü aynıdır. O zaman şuraya sinüs alan yazarsam bir bölü iki beş çarpı beş çarpı sinüs alfa. Bu açının sinüsüyle buradaki açının sinüsü de aynıdır. O zaman buradaki açının sinüsü de karşı bölü hipotenüsten dört bölü beştir. Bunun yerine dört bölü beş dedim. Bunlar gitti. yirmi bölü ikiden buranın alanı on oldu. Aynısını buraya yapıyoruz. Buradaki açının sinüsü ile bu açının sinüsü aynıdır. Bu üçgenin sinüsü alanını yazıyorum. bir bölü iki sekiz çarpı on çarpı sinüs teta. Sinüs teta da yandaki açının bütünlerin sinüsüyle aynıdır. O da karşı bölü hipotenüsten üç bölü beştir. Bakın şu beşte iki on yapar, bunu götürdü. sekiz kere üç yirmi dört oldu burası da. Yine yirmi dört, otuz altı, on daha kırk altı olduğunu öyle de görebilirsiniz. B C taban olmak üzere üçüncü köşeyi belirtilen harflerden hangisi seçersek A B C üçgenin alanı aynı olur. Arkadaşlar B C taban olacaksa demek ki e, A'nın B C'ye olan mesafesi yani yüksekliği değişmeyecek. Değişmemesi için paralellik şartına ihtiyacımız var. O zaman B C ile paralel duran çizgiye ihtiyacımız var arkadaşlar. Yani Şimdi çizdiğim zaman bakın burası bire bir. Gördünüz mü? ikiye iki oran. Burada da bire bir oran var. Yani üçe üç. O zaman bu çizgiyle bunun paralelliği garanti oldu. Zaten dikkat ederseniz bu çizdiğimiz paralel A'dan geçiyor, E'den geçiyor ve L'den geçiyor. Tabi bunu göz kararı da yapmıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Bakın şurada ikiye üç oran var. Burada da ikiye üç oran var. Demek ki bunların doğrultuları aynı. Doğrultuları aynıysa bunun da doğrultusuna dikkat edin. Bu da ikiye üçtür. O zaman bu parçanın da doğrultusu, bu parçanın da doğrultusu hep ikiye üç şeklinde gidiyor. O yüzden bunun A'dan, E'den ve L'den geçtiğini gördük. E, A'yı zaten biliyoruz. Onun dışındaki E ve L'den geçirirsek ya da tabana şey köşeyi bunlardan biri alırsak alanı değişmez.